Ali Rıza ile birlikteyiz. Kaç yaşındasın?
E, on altı yaşındayım.
Vallahi.
Doğma büyüme Daralıyım. Burada oturuyorum.
Peki burası Dara Ölüler şehrine geldik. Burada başına gelen enteresan bir olay oldu mu ya?
Burada bir tane mezar bulundu. Üzerinde sadece yazı vardı. Erzurumlu Şeyh Abu Zeyd isimli bir o mezarın yanına bir gece yatılırsa işte orada fıtığı olanın, hasta olanın iyileşeceği düşünülüyor. Onun haricinde mesela hazinecilerin burada hazine çıkartamayacakları. Çünkü o hazinenin çoğunların aktif harflerin olduğu düşünülüyordu. Hatta burada bir kazı yapıldı yani defineciler tarafından.
Hmm. Hmm.
Az önce girdiğimiz toplu mezarda.
Hmm.
Orada bulunan eşyaları almak için giren oradaki defineciler kafaların büyüdüğü ve oradan çıkamayacakları, yani çıkamadıkları düşünülüyor.
Hmm.
Orada iki tane iskelet bulundu ama onlara ait olup olmadığı şu anda tam net değildir. Hani altta da çok fazla kemik olduğu için tam net değil şu anda.
Evet.
De var.
Kemikleri gördüğümüz kaç yüzyıllık, kaç yıl?
bin beş yüz yıllık olduğu düşünülüyor.
bin beş yüz yıllık mı?
Evet. Hani Pers dönemine dersek üç bin yıl oluyor ama şu anda Roma döneminde bin beş yüz yıllık oluyor.
Çok enteresan. Burada da yaşam vardı yani. üç bin yıl önce.
Hani burada evet üç bin yıl önce, hatta daha eskisinde de belki Artuklar, Sümerlere de dayanıldığı biliniyor.
Vay be, enteresan. Hava da çok sıcak ya.
Hani biz burada normalde kışı yaşamamız gerekiyordu şu an.
Evet, Kasım ayındayız.
Ama neden?